Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Transit 300 SF hakkında detaylı bilgi vereceğim. Şöyle dış tasarımından başlamak istiyorum. Şöyle geçmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Tampon ve gövde aynı renk oluyor bu 300 SF'lerde. Şu yukarıda gördüğünüz kısımda sensörlerimiz bulunuyor. 205 75 15 lastik jant kombinasyonumuz mevcut. Aynamız krom kaplı. Aracımız 5+1. Filmi biz kendimiz yaptırdık. Basamak tampon 300 SF'lerde oluyor. Önden çeker bu 130 beygir. T300 SF diye geçiyor. Park sensörünü biz kendimiz taktırdık. 2007'de Van ödülü almış bir araç. 2007'ye özel olarak 130 beygir üretiliyor dostlar. Şöyle içine geçip özelliklerinden bahsetmek istiyorum ve iç tasarımına geçelim. Öncelikle şurada bir bardaklığımız var. Kapı aralarından bahsetmeye gerek yok zaten, genişçe bir gözlerimiz var. Şurada bir bardaklığımız var. Şöyle göstereyim. Açıp kapanabiliyor. Onun dışında şurada bir tane gözümüz var. Genişçe bir göz yine aynı şekilde. Orada da aynı şekilde şişe koymak için vesaire eşyalarınızı koymak için göz var. Öteki bardaklığın karşısı da orada. Çöp atmak için vesaire şöyle bir ufak bir gözümüz daha var. 5 vites önden çeker. Onun dışında şöyle gösterdiğim zaman direksiyonumuz deri. Şöyle göstereyim. Hız sabitleyicimiz burada bulunuyor. Menü arası geçişleri buradan yapabiliyorsunuz. Hatta size bunu göstermek istiyorum. Mevcut mazotta ne kadar gideceği, ortalama yakıtı, ortalama hızı ve dış sıcaklığı gösteriyor dostlar. Aynı şekilde şöyle şunu da göstermek istiyorum. Kapıyı açtığınız zaman hangi kapının açık olduğunu yazar ya da kapanmadıysa. Aracımızı stop edelim. Hız sabitleyici açmak için dostlar aynı şekilde şurada on tuşuna basıyorsunuz. Sonra şuradan sete basıyorsunuz. RS bastığınız zaman herhangi bir hızda ayarladıysanız, mesela 70 ayarladıysanız şuradan direkt reset basıyorsunuz. Otomatik olarak 70'e kendi kendine çıkıyor araba. Hangi vitesteyseniz fark etmiyor.
Onun dışında şurada bir tane kol dayamamız var. Malum araç 2007 model olduğu için bayağı bir yıpranmış. Koltuk yükseltme ayarlarını şuradan yapıyorsunuz dostlar. Şu iki koldan. Aynı şekilde geriye yatırıp düzeltmek amacıyla da şu böyle bir kolçağımız var. Aracımız 5+1. Şöyle arka tarafından göstermek istiyorum. Onun dışında şişirmeli de koltuğumuz var ve şuradan ayarlıyor. Bel destekli şu kısımdan. Ve dostlar ön şoför koltuğumuz ısıtmalı. Detayları verdiğimize göre artık teknik özelliklerine geçelim yavaş yavaş. Dediğim gibi hız sabitleyicisi mevcut. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Teyp kontrollerini falan buradan yapabiliyorsunuz. Yani sesi açma kısmı, kanal arası geçiş, şu kısımdan da tek tek kanal geçebiliyorsunuz. Onun dışında klimamız mevcut. Bastırarak açıyorsunuz. Sağ taraf sadece üfler, sol taraf sirkülasyon sağlıyor. Sürekli içeri yeni hava alıyor. Aynamızın hemen altında şu kısımda şurada far sensörümüz ve yağmur sensörümüz mevcut dostlar. Yağmur sensörünü ve park sensörünü çalıştırmak için şurayı otoya getiriyorsunuz dostlar. Karanlık olduğu zaman otomatik olarak yakıyor farı. Şuradan da şunu bir tık açtığınız zaman yağmur sensörü otomatik olarak çalışmış oluyor. Her aracı çalıştırdığınızda bir kere silecek çalışıyor. Ondan sonra duruyor. Su algılamadığı sürece de tekrar çalışmıyor dostlar. Ve yağmurun şiddetine göre de kendisi hızını ayarlayabiliyor. Burada ön cam ısıtıcı ve arka cam ısıtıcımız var. Kışın buz tutmasına ve bu önlemi amacıyla. Onun dışında aracımızın ABS, ESP, hız sabitleyicisi, park sensörü, yağmur sensörü, far sensörü gibi özellikleri mevcut. Üst tarafımızda döşeme mevcut. Şöyle de göstereyim üst tarafı. Önde 2, arkada 2 olmak üzere toplamda 4 tane aydınlatmamız mevcut. Şuradan yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz kemere. Bastırarak. Aynalarımız otomatik. Sağ sol. Arka taraflar sürmeli. Şöyle aşağı doğru bastırıp ittiğiniz zaman açılabiliyor. Aksi takdirde bastırmadığınız takdirde şöyle söyleyeyim, kırılabiliyor. Şahsen yaşadığımız için söylüyorum. Dostlar uzunluğumuz 4863 mm. Genişliğimiz şöyle göstereyim, 1974 mm. Yüksekliğimiz 2070 mm. Ağırlığımız 1753 kilogram. Taşıma kapasitemiz de 1247 kilogram. Lastik ölçülerini söylemiştim. Tekrar hatırlatayım. 195 70 R15 lastik jant ölçümüz.
Aracımız 2.2 130 PS 310 torka sahip bir modeli. 5 ileri şanzıman dostlar sadece 2007 modeline özel 130 PS için tasarlanmış bir şanzıman. Onun dışındaki bütün transitlerde 6 vites ya da 140 PS seçenekleri mevcut. Arkanın itişli modellerde de 6 vites genelde kullanılıyor. Aracımızda 4 hoparlör mevcut. 2 şurada. Şöyle göstereyim. 2 de arkada olmak üzere. 4 tane hoparlörümüz mevcut. Teybimizde normal olarak şurada Bluetooth bağlantısı oluyor. Ancak bu susturmaya yarıyor. Çünkü Bluetooth yok, mevcut değil arkadaşlar. Ve navigasyon da mevcut olması gerekiyor. Bunları ekstradan donanım olarak satın almanız gerekiyor. Opsiyon olarak pardon. Aklınızdan gelen şeyleri videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın dostlar. İzlemediyseniz dostlar yukarıya AUX kablosu takma videomu da koyacağım. Oradan izleyin. Çok güzel oldu. Çok uzun süredir kullanıyorum. Hala sorun yaşamadım. Size tavsiye ederim mutlaka. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın dostlar. Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Muhammedcan.deniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.